Oğlum yaşıyor.
Babasının sen olduğunu biliyorum.
Senin babası olduğunu bildiğini zannetmiyorum.
Peki nerede olduğunu nasıl bulamazsınız Doğu Bey?
Bütün aldığı eğitim kendisini deşifre etmemek üzere. O bizi bulmak istemedikten sonra biz onu bulamayız.
Ne demek bulamayız?
Büyük ihtimalle estetik operasyonla yüzü değiştirildi. Böyle bir uygulamamız var. Görevini sana açıklamam.
O benim oğlum.
Onu büyüten ananın babanın da oğlu. Ama gözünü kırpmadan görevi için her şeyini geride bırakmış bir baba yiğit. Onun deşifre etmediğini ben niye deşifre edeyim?
O zaman bana otuz yıl sonra neden bunları anlatıyorsunuz?
Oğlunla aynı safta olursan oğlunu sana bulurum.